Merhaba arkadaşlar. E, canlı yayınlarımda sık sık soruluyor. Annemin yüzü sarktı, ne yapabilirim? Ne yapsak daha mutlu olabilir? İşte emziriyorum, Zeliha Hanım emziriyorum, göğüslerim sarktı, bu durumdan çok şikayetçiyim, ne yapabilirim deniliyor sürekli. E, şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Gerçekten aloe vera'nın etkisini say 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 bitmez. Böyle sıkılaştırma etkisi olduğunu biliyoruz zaten, bütün canlı yayınlarında hemen hemen hep söylüyorum. E, ben böyle birkaç dal aloe veramı aldım, içini bir güzel çıkarttım, robottan geçirdim arkadaşlar. Daha sonrasında böyle iki yemek kaşığına yakın nişastamı bir güzel suda karıştırıyorum. Şöyle döke saça. Su miktarına göz kararı böyle koyabilirsiniz. Şöyle ayran kıvamına geldi. Bunu ocağa alacağım. Hemen böyle bir karıştıracağım. Ocağa almadan önce benim böyle çilek yağı var. Gerçekten çilek yağı göğüs sarkmalarında, böyle yüz sarkmasında çok etkili. Bir de o kadar güzel bir kokusu var ki asla ve asla rahatsız olmayacaksınız ve bu tersine çok huzur verici bir koku. Böyle bir tatlı kaşığına yakın da şöyle onu koydum. Karıştırdım. Evde çilek yağınız olmayabilir. Hiç sıkıntı değil. Ee, soğuk sıkım zeytinyağıyla da olabilir bu arkadaşlar. Zeytinyağı koyabilirsiniz. Mükemmel kokuyor. Denediğinizde ne demek istediğimi anlayacaksınız. Hemen ben bunu yapıp geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şöyle bir ım, kıvam aldı. Göstereyim daha yakından. Bunu robotuma ekleyeceğim. İlk sıcağı çıktıktan sonra robotuma ekleyeceğim. Tekrar çıkartıp geri geliyorum. Arkadaşlar robottan geçirdim. Şöyle muhteşem bir kremim oldu. Ee, bunu böyle bir kapaklı kavanozun içine, cam kavanozun içine koyabilirsiniz. Şöyle göğsünüze arkadaşlar alıyorsunuz elinize. Şöyle göğsünüze masaj yapıyorsunuz. Bir on dakika, on beş dakika şöyle güzelce masaj yapıyorsunuz. Gece yapmak daha iyi oluyor. Bir güzel yatıyorsunuz arkadaşlar. Muhteşem bir etkisi var. Zaten kokusunu söylememe gerek bile yok. Yüz içi masajınızı da şöyle, ellerim temiz benim. Hemen yer çekimine yenik düşmemek adına şöyle gıdılarınızdan başlayın. Yüzünüze uygulayın arkadaşlar. Yüzünüze birkaç saat sonra